T E D Afyon Koleji bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel olarak bando takımıyla birlikte muhteşem bir gösteriye imza atacak. Biz de bu gösteri öncesinde hem T E D Afyon Koleji'nde görevli olan öğretmenlerimize hem de T E D Afyon'un güzide öğrencilerine mikrofonlarımızı uzatacağız. Hadi başlayalım. Evet, yanımızda Duru Arslan Hanım var. Efendim bugün e, T E D Koleji güzel bir yürüyüşe imza atacak bando takımıyla birlikte.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz? Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajınız var mı?
Teşekkür ederim öncelikle. Ee, görüyorsunuz ekibimiz arkamızda. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak için hepimiz burada toplandık. Heyecanlıyız çocuklarımız, bizler. Ee, umarım hep coşkuyla e, geçireceğimiz nice yıllarımız olur. doksan dokuzuncu yılımızı kutluyoruz. Umarım yüzüncü yılda daha büyük etkinliklerde buluşuruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun, sağ olun.
Evet, T E D Afyon Koleji Genel Koordinatörü Azime Tanrıverdi var yanımızda. Efendim birazdan T E D Koleji gerçekten güzel bir gösteriye imza atacak bando takımıyla birlikte. Neler söylemek istersiniz? Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajınız varsa bizim aracılığımıza gönderebilir misiniz?
Ee, öncelikle biliyorsunuz önümüzdeki yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. Bu yıl doksan dokuzuncu yılını kutlamak üzere sabahleyin okulumuzda çok güzel coşkulu bir program gerçekleştirdik ve yüzüncü yılına bir kala yine şehrin meydanındayız ve bu coşkuyu bütün Afyon halkı ile birlikte paylaşmak istiyoruz. Coşkulu ve çok çok gururluyuz çünkü Mustafa Kemal'in kurduğu Türk Eğitim Derneği'nin çatısı altında Afyon'da bir eğitim meşalesi T E D Afyon Koleji. Atatürk çok önemli bir değer. Cumhuriyet bizim nesillerimizin sahip çıkması gereken en önemli değer. Nice doksan dokuzuncu yıllarımıza.
Evet, yanımızda Eren Sayın var. Eren'cim e, bando takımındasın ve birazdan harika bir gösteriye imza atacaksınız okulla birlikte. Neler söylemek istersin? Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajın var mı?
Tüm dünyanın mutlu olmasını ve e, özgür olmasını istiyorum.
Bugün neler yapacaksın peki? Biraz da ondan bahsedebilir misin bize?
Cumhuriyet yürüyüşü yapacağız. Bu kadar.
Ee, aynı zamanda bandodasın. Neler hissediyorsun?
Heyecanlıyım. İlk defa Cumhuriyet yürüyüşü yapacağım.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz o halde. Hoşça kal. Afyonkarahisar'da yirmi dokuz Ekim etkinlikleri büyük bir coşkuyla devam ediyor. Yanımızda Tuna var. Tuna, bugün neler yapacaksın? Bugün Cumhuriyet Bayramı. Neler söylemek istersin ayrıyeten?
yirmi dokuz Ekim günü bugün bando için geldik biz de buraya. Bizim T E D Afyon Koleji'nden bütün okuldan kişiler geldi. Herkes gösteri yapacak. Ee, <laughs> yani
Cumhuriyet Bayramı için bir mesajın var mı?
işte daha güzel bir Türkiye, çocuklar için yeni bir Türkiye, daha gelişmiş bir Türkiye, ge- gelecek açısından.
Bunları istiyorsun.
Genellikle.
Cumhuriyet Bayramı'nda sen bugün neler yaptın, neler yapacaksın ya da?
Bugün Cumhuriyet Bayramı'nda oyun oynayacağım.
Evet.
Evde vakit geçireceğim.
Ne kadar güzel. Sen neler yapacaksın?
Ee, oyunlar oynayacağım. Bir yerlerde gezeceğim.
Evet, yanımızda Naz Özbayat var. Naz, birazdan harika bir gösteri imza atacaksınız. Sen de majörsün. Ee, neler söylemek istersin? Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajın var mı?
Ee, ülkemizin doğum gününü coşkuyla ve gururla kutluyoruz. Ee, atama ve şehit e, arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Bayramın kutlu olsun.
Teşekkürler.
Birazdan güzel bir gösteri yapacaksınız. Neler söylemek istersin? Senin de bir mesajın var mı Cumhuriyet Bayramı'na özel?
Ee, Cumhuriyet atamızdan bir armağan, doksan dokuzuncu yılını kutluyoruz şu anda.
Yanımızda Furkan Çağan Fidan var. Ee, Furkancığım, sen de bandodasın, davul çalıyorsun. Ee, neler söylemek istersin? Senin de Cumhuriyet Bayramı mesajını alabilir miyiz?
Çok eğlenceli, heyecanlıyım. Çok eğlenceli bir şey olacak bence. Cumhuriyet kutlu olsun diyeyim yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sağ olun.
Yanımızda Derin Şen var. Derincim, senin de Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajın var mı? Alabilir miyiz?
Ee, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Bandolu olmak çok güzel bir şey. Büyük bir onur kaynağı. Umarım siz de bir gün olursunuz.
Yanımızda Mustafa Kemal Aydın var. Ee, Mustafa'cığım, senin de Cumhuriyet Bayramı'na özel bir mesajın var mı? Bizim aracılığımıza yollayabilir misin?
Tabii ki. TED Afyon Koleji Cumhuriyet Bayramı için etkinlik programında bando takımındayım. Bando takımında e, bazı tempoları çalacağız. Çok mutluyum bunun için. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutluyoruz hepimizin.
Teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.